Bir insanın zihnindeki sorunların yine kendi zihni vasıtasıyla çözülebileceğini savunan bir akıl bilimci. Düşündürdükleriyle psikoloji bilimini yeniden yazmış büyük bir zeka. Sigmund Freud. Nörolog Sigmund Shlomo Freud, 6 Mayıs 1856 tarihinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı bir Çek şehri olan Moravya'nın Pribor kasabasında iki katlı, tuğlalı bir evde, fakir bir ailenin içinde dünyaya meraklı gözleriyle bakmaya başladı. Doğumundan itibaren babasından 20 yaş küçük olan annesi Amelia Freud'un göz bebeği olan Sigmund'a fakir ailenin tüm şartları seferber edildi, kendisine ait odası ve piyanosu olan çocuğun mutluluk dolu günleri kardeşleri doğana kadar sürdü. Freud ailesine 4 birey daha eklenince aile Viyana'ya taşındı. Viyana'daki çocukluğunda kardeşleriyle sürekli kavga ediyor, annesini herkesten kıskanıyor ve fırsat buldukça kendisini odasına kilitleyip ilgi çekmeye çalışıyordu. Üstün zekasının farkına erken varılınca 5 yaşında okula başladı. 12 yaşında da Sperl Lisesi'ne kabul edilen Sigmund, cisimleri başka cisimlere benzeten fotoğrafi tekniğiyle İspanyolca, İtalyanca ve Fransızcayı kendi başına öğrendi. O yıllarda Museviler ya tıp ya hukuk bölümünü seçebiliyordu. Viyana Üniversitesi Tıp Fakültesini seçen genç, hayvan bilim derslerini dikkatle takip ediyor, iki türün de aynı ilkel tepkileri verdiğini savunuyordu. Mezuniyetinden sonra farklı bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Bir süre koka ağacı yapraklarından yapılmış bir uyarıcıyı kendi üstünde deneyip notlar alan hekim, kendinden vazgeçip Viyana sokaklarında sabahlayınca bu çabasından vazgeçirildi. Kendi başına yetersiz kalınca Paris'te ünlü hipnozcu Jean-Martin Charcot'un yanında staj yaptı. Çok güçlü ses tonu ve karizmatik bakışlarıyla pek çok kişiyi hipnotize eden hekim, bu kişilerin hepsinin çocukluğuyla ilgili sorunları olduğunu ortaya çıkarttı. 1886'da Viyana'ya dönerek kendi muayenehanesini açtı. İlk önce de psikolojide imkansız denmesine bakmadan kendisini hipnozla telkin edip geçmişine dönmeye başladı. Bu tecrübenin sonucunda da ünlü Oedipus kompleksi fikrini ortaya attı.
Freud'a göre insan doğumundan itibaren saldırganlığını ve cinsel arzusunu dışarıdan gelen toplumsal baskıyla içine atıyordu. Bilinçaltı dediği bu psikolojik havuz rüyalarda, sanat eserlerinde ve bağımlılıklarla boşaltılıyordu. Sigmund Freud, psikoanaliz denilen yöntemiyle akıl hastası olarak görülen bireylere anılarını anlattırıyor, o anılardaki simgeleri takip edip hastayı çocukluğuna döndürerek travma yaratan durumu boşalttırmaya çalışıyordu. Ancak 10 yıl sonra yayınladığı Totem ve Tabu'da tüm dinlerin ve sanatın tek sebebinin cinsel dürtülerin bastırılması yüzünden ortaya çıktığını savununca herkes kendisine sırt dönüp yapayalnız bıraktı. Kendisine damak kanseri tanısı koyulan Freud, iktidara Nazilerin gelip evinin kapısına gamalı haç işareti çizerek gözdağı vermesiyle tüm mal varlığını satıp Londra'ya taşındı. Tam 22 ayrı operasyon geçiren psikiyatrist, hastane odasında bile eserler yazmaya devam ederek dış dünyadan soyutlanan ilginin kendi üzerinde toplandığı narsizm kavramını psikoloji dünyasına kazandırdı. 23 Eylül 1939 tarihine geldiğimizde Sigmund Freud artık acı çekmekten bıkmıştı. Özel doktorunu çağırıp ötenazi olmak istediğini belirtti. Doktor şırıngaya 3 cc morfin doldurup damarlarından içeri enjekte edince gözleri bir daha açılmamak üzere kapandı.